Merhaba sevgili gençler. Sizlere hayırlı çalışmalar, sağlıklı günler dilemekle başlıyorum. İlk ünitemiz fiilimsilerle karşınızdayım. Birkaç tane cümle var karşımda. Bunlardaki fiilimsileri bulmadan önce kısaca fiilimsileri hatırlayalım. Fiilimsiler gençler mekli, maklı söylenen ancak kip kişi al, eki almayan, çekimlenemeyen sözcüklerdir. O halde cümlelere geçelim. Ancak fiilimsileri daha kolay bulmak için cümlelerdeki yüklemleri kapatalım. Birinci cümlemize bakalım. Sınava girmeyen öğrenciler salonu terk etti. Şimdi gençler terk etti. Şöyle bir çiziyorum, kapattık. Diğer kelimelerin mekmaklı söylenip söylenemediklerine bakıyoruz. Sınav mek, girmek, öğrencimek, salon mek. Bir tek girmeyen sözcüğü kaldı gençler. O halde sınavmak olmadığına göre, girmek olduğuna göre sadece biri mekli maklı söyleniyor. Demek ki fiilimsi burada gençler girmeyen kelimesi. Kapıyı açınca birden onu gördüm. Yüklemi tekrar kapatıyoruz. Gördüm yüklem. Ve burada kapı mek, açmak, bir mek, onu mek olmuyor. Açınca kelimesi fiilimsi. Üçüncü cümleyi de yaptıktan sonra diğerlerini size bırakacağım. Ödevlendirme olsun. Oraya gitmesi gerekiyormuş. Yüklemimizi kapatıyoruz. Gerekiyormuş. Gitmek. Bir tane fiilimsimiz var burada gençler. Böylece fiilimsileri gördük. Unutmayalım, asla kip kişi eki almazlar. Asla çekimlenemezler. İkinci sorumuza geçelim gençler. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi fiilimsidir? O halde biz fiilimsileri öğrendik. Şimdi yüklemi kapatıyoruz. Mekli maklı kelimeler arıyoruz. Işıklar sönmüş, herkes evine gitmişti. Altı çizili kelime sönmüş. Bu gençler çekimli bir fiildir. Işık mek olmadığına göre bu olamaz. Olan olmuş, üzülmeyin artık. Olmuş kelimesi cümlenin yüklemi gençler. Üçüncü cümlemize bakalım. Yıl sonunda büyük bir projeye imza atacak. Atacak yüklem. Bunlar A ve B C seçeneklerindekiler gençler çekim eki almıştır. Gördüğünüz gibi çekimleniyor. D seçeneğine geldiğimizde tartışacak bir konu bulamıyorum derken işte gençler bulamıyorum yüklemini kapattığımızda geri kalan zaten bir cümle bile olmuyor. Bu bir fiilimsi. Şimdi Fiilimsi e, türlerine geçmeden önce gençler, e, köyün yakınındaki derede balık tutmaya giderdik. Bu cümledeki fiilimsiyi bulalım. Ancak e, fiilimsilerin üçe ayrıldığını hatırlayalım. İsim fiiller, sıfat fiiller, zarf fiiller. Şimdi gençler, e, isim fiiller bildiğiniz gibi bir hareketin adı olan sözcüklerdir. Mekmeyiş yani mayışmak parolasındaki ekleri alır. Sıfat fiillerimiz bir adı niteledikleri için sıfat görevinde kullanırlar. Bu da anası mezar dikecekmiş parolasındaki ekleri alırlar. Zarf fiiller ise zaman ve durum bildirir. Zarf fiiller ekleri çoktur ancak biz isim ve sıfat fiil eklerini eleriz. Geri kalanlar zarf fiildir gençler. Şimdi cümlemize bakalım gençler. Bu soruya baktığımızda önce ilk cümledeki fiilimsiyi bulalım. Sonra özdeşini ararız. Köyün yakınındaki derede balık tutmaya giderdik. Giderdik. Kapattık yüklemimizi. Burada tutmaya kelimesi var. Bakıyoruz. Tutma, ma, ma, ma. Bu bir mayışmak parolasındaki ektir. Demek ki isim fiil. Bu isim fiil olduğuna göre hemen seçeneklerde arayalım gençler. Yazı yazmak benim için en büyük zevk. Hmm, bir kere fiilimsimizi bulduk, yazmak. Evde uzun süre kalıp ödevlerini bitirdi. Kalıp fiilimsi. Kayıkçı kıyıya yaklaşınca sesler yükseldi. Kitabı okumadığı için hiç konuşmuyordu, okumadı. Şimdi gençler burada mayışmaktaki ek olduğu için biz isim fiili bulacağız ve A seçeneğinde isim fiil olduğunu görüyoruz gençler. Şimdi e, özellikle fiilimsilerin e, bazı durumlarda bu, e, bu ekleri alan kelimelerin, fiilimsi eklerini alan kelimelerin kalıplayarak kalıcı isim oluşturduklarını sizlerle biz paylaşmıştık. Burada yukarıda açıklaması verilmiş gençler, bazı sözcükler isim fiil eklerini aldığı halde eylemin adı olmaktan çıkıp başka bir varlığın adı olurlar. O zaman hangisinde böyle bir örnek verilmiştir? Şimdi yaz sıcağında dondurma yemeyi kim sevmez? Dondurma kelimesine şöyle bir bakalım gençler. Burada dondurma artık bir varlığın adı olmuş. Evet, yalayarak yediğimiz soğuk, dondurucu bir şey. Bu kalıcı bir isim. Diğerlerindeki anlatmak hareket bildiriyor, çekilip hareket bildiriyor, okuyuş. O zaman bunda da gençler dondurma kelimesi kalıcı isim oluyor. Bunları hatırlamakta fayda var. Karşınıza tabii ki L G S'de çıkacaktır. Devam edelim gençler. Fiilimsilerin özelliklerinden Ee, özellikle gençler bazen M M A ekini alan e, sözcükler olumsuzluk ekiyle karıştırılabiliyor. Bunların da üstünde durmuştuk. Şöyle, eğer bir çekimli fiile M M A gelirse bunu isim fiil ekiyle karıştırmayacağız gençler. Bakalım, M M A eki diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır. Dostumun keyifli bir konuşması ve tutumu vardır. Bakıyoruz şimdi birinci cümlede konuşması, bana yalan söyleme bu konularda, ikincide söyleme, üçüncü cümlede sanatçının kalıcılık için içten yazması, yazması, dördüncü cümlede de soruları çözmeye başlayınca, çözmeye başlayınca bakıyoruz gençler ama ikinci cümleye şöyle bir göz, gözden geçirelim tekrar. Söyleme kelimesini, yani bu cümleyi bir kere kurallı bir hale getirdiğimizde bu konularda bana yalan söyleme, söyleme kelimesinin yüklem olduğunu görüyoruz ve buradaki emir kipinin olumsuzluk ekini gördüğümüz için demek ki doğru seçenek Bursa gençler. Bunları tekrar tekrar hatırlayalım. Şimdi <coughs> şöyle bir sıfat fiil sorusuyla karşınızdayım gençler. Hatırlayalım. Cümlede sıfat görevinde kullanılan fiilimsilerde sıfat fiiller ve bu anası mezar dikecekmiş parolasındaki eklerden birini almak zorundaydı. Bu soruda yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil vardır? Şimdi bakalım. Cümlelere bakıyoruz. Yüzüme mutlu mutlu bakıyordu. Burada göremiyoruz. Okumuş insanın hali başkadır. Ha, burada okumuş kelimesi çok sevdiği şiiri ezberledi. Sevdiği kelimesi. Dördüncü cümlede de çizgili bir kağıda yazmış mektubu. Yazmış zaten anası mezar dikecekmişteki eki almış olmasına rağmen bu bir çekimli fiil yüklemdir, eliyoruz. Zaten birinci cümlede de olmadığına göre işte gençler okumuş insan sevdiği şiir. Gördüğümüz gibi burada ikinci ve üçüncü cümleler, yani C seçeneği doğru cevap. Bir, bu, mutlaka fiilimsiden bir sorunuz gelecektir gençler. Onun için hatırlamakta fayda var. Ee, bir uyarım var sizlere bu arada. Sıfat fiil eklerini e, kip ekleriyle karıştırmayacağız. Biliyorsunuz ki sıfat fiiller bir adı niteler, Ee, ama bu eki alan diğer geçen yıl gördüğümüz yani fiiller zaman bildirir. Şimdi şöyle, ecek acak ekini alan sözcük sıfat fiil değildir demiş. Yapılacak işleri gözünde büyütüyorsun. Şimdi büyütüyorsun yükleminin dışında yapılacak kelimesini gördük. Önündeki adı niteliyor. Verecek hesabını bütün yaptıklarının. Şimdi gençler bir kere yaptıklarının olamaz. Ee, yüklem. Bunu biz düzgün cümle haline getirirsek hesap, bütün bu yaptıklarının hesabını verecek. He, bu verecek bir kere cümlenin yüklemi gençler. Asla burada fiilimsi olamaz. Burada görülecek yerlerin ecek acak görüyorsunuz önündeki ismi niteliyor. Konuşulacak konu kalmayınca toplantı bitti. Konuşulacak konu, bu da önündeki adı niteliyor. Üçünde önündeki adı niteliyor ama verecek hesabını bunların da çekimli bir fiildir gençler, unutmayalım. Şimdi karşınıza şöyle bir soru gelir. Daha önceki yıllarda da gelmişti gençler. Şimdi sıfat fiiller önündeki adını niteledikleri için sıfat tamlaması kurarlar dedik. Ama bazen niteledikleri isim düşer. O yine sıfat fiildir. Sadece adlaşmış sıfat fiil olur. Şimdi bu sorumuzda hangisinde adlaşmış sıfat fiil olarak kullanılmıştır denildiğinde gençler ne yapacağız? Nitelediği isim düşmüş mü düşmemiş mi ona bakacağız. Şimdi şöyle baktığımızda önce sıfat fiilleri bulalım. Alınan yeni tablo salonda güzel durdu. Hemen parolamızı hatırlıyoruz. Anası mezar dikecekmiş. An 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 an. İşte niteleme görevi var. Kirlileri birazdan yıkayacağım. Burada zaten yoklar. Kısa bir aksaklıktan sonra devam ediyorum. Şimdi soruyu baştan alayım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin adlaşmış sıfat fiil kullanılmıştır dedik. Açıklamasını yapmıştım. Şimdi buna göre gençler A e, cümlesinde alınan yeni tablo dediğimizde gençler burada önündeki adın durduğunu yani adı nitelediğini görüyoruz. E, B seçeneğinde zaten yüklem görevinde kullanılmış. C'de kitap okuyanların sayısı gittikçe arttı derken okuyanlar, okuyan kim? Okuyan insan, okuyan çocuk, okuyan genç, okuyan kız gibi. Önündeki adı şöyle gösterdik düşmüş. O halde düştüğü için adlaşmış sıfat fiil olmuş gençler. D seçeneğinde zaten önündeki adı nitelediğini görmekteyiz. Şimdi Bir de bizim zarf fiilimiz vardı gençler. Bildiğimiz gibi zarf fiiller cümleye durum ve e, durum ve zaman anlamı katıyordu. Şimdi burada aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil cümleye zaman anlamı katmamıştır diyor. Dikkat edelim gençler. Bacağı ağrıdığından, ağrıdığından merdivenleri yavaş yavaş çıktı. Şimdi bakın önce şöyle çiziyoruz. Gördüğümüz gibi. Sıcağa kalmamak için gün doğmadan yola çıktılar. Ne zaman? Gün doğmadan. Dedemle konuşur konuşmaz. Ne zaman konuşur konuşmaz. Komşular gelince, ne zaman gelince. O zaman burada B, C, D cümlelerinde ne zaman sorusuna cevap veriyor. Zaman anlamı katmış. O zaman A seçeneğinde gençler durum anlamı katmıştır. Evet, bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Ancak şunu yapmayı unutmayın gençler. Burada bir fiilimsi avı var. Buradaki Atakan'ın avladığı fiilimsilerin türlerini bulun. Bana WhatsApp'tan atın. Eğer görebilirseniz. Görmezseniz sorun yok. Sizleri çok seviyorum. Koca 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 öpüyorum.